Arkadaşlar herkese yeniden selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. 1WIN Token hakkında arkadaşlar çok video istiyordunuz. Arkadaşlar 1WIN Token'un listelenmesini, bir değerinin olmasını inancınız olsun çok istiyoruz. Sizler de çok istiyorsunuz. Fakat 1WIN Token ne hikmetse bir yıldır listelenmiyor. Arkadaşlar uygulamanın arayüzü güzel. 1WIN uygulamasının zaten linkini yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere güvenilir sitelerin linklerini bıraktım. Şu anda arkadaşlar Türk lirası cinsinden çekim hız konusunda en hızlı site 1xBet. Onun da linkini yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar sohbet kanalı kurduk. Bu sohbet kanalı üzerinden herhangi bir sıkıntı, şikayet yaşamanız durumunda direkt yardım alabiliyor olacaksınız. Sohbet kanalı sürekli aktif arkadaşlar. Halihazırda 1WIN Token uygulaması ücretsiz katılabileceğiniz bir airdrop uygulaması. Bu uygulamaya katıldığınız zaman arkadaşlar 1WIN Token'ın airdrop'una katılmış oluyorsunuz ve listelenmesi durumunda belli bir başlı değeri olacak. Şu anda arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi airdrop'a bizler katılmaya hak kazandık ve 695 tane bana airdrop'tan ödül verdi. Bu fazla bir miktar değil. Yani Telegram üzerinden 91.000, 50.000, 40.000 çok kasan var. Bunlar arkadaşlar ne zaman listelenecek diye bana yazıyorlar. Coin arkadaşlar çok fazla listelenme ertelendi. Bakın lig kısmı gelmiş. Bu lig kısmının günü bile gördüğünüz gibi arkadaşlar 109 saat yazıyor. 109 saat sonra bu güncellenecek sanırsam. Fakat karakter kısmı geldi. Burada arkadaşlar karakterimizi değiştirebiliyoruz. Gördüğümüz gibi kedinin cinsleri değişiyor burada. Fakat bizim kedimiz şu anda güzel. Arkadaşlar uygulama tıklamalı sistem. Tıkladığınız zaman çok ciddi bir şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bakın yukarıdaki kazandığınız token sayısı hızla artıyor. Fakat buna aldanmayın arkadaşlar. Saatlerce burada vakit ayırmanıza gerek ihtiyaç yok. 1win arkadaşlar eğer üyeliğiniz yoksa yorumlar kısmından direkt olarak kayıt olabiliyorsunuz. Onun dışında booster kısmından arkadaşlar tam enerjiyi doldurduğunuz zaman burada enerjiniz doluyor. Tekrardan tıklıyorsunuz. 6000 tekrardan size coin kazandırıyor. Bakın 6000 enerji bana yaklaşık olarak 1 milyona yakın coin kasıyor. Bakın 1 milyona yakın coin kastı. Tekrardan enerjimi fulllemek için de 1 saat diyor. 1 saat sonra tekrardan fullleyecek. Fakat benim zaten saatlik olarak 3 milyon tane 1WIN token kazancım var. Burada arkadaşlar günlük bonusumuzu toplayalım. 35 milyon oldu. Bu 35 milyon arkadaşlar Minus oyununda değerlendirip videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar tamamen şans, tamamen şans. Fakat Minus'ta 3 tuzakta hatta girelim. Çok yüksek diyor. Bir sıfırı silelim. Bir, ama bu sefer de çok düşük oldu. 500 bin 1WIN token'ı. Düşük miktar teklif verin. Minus'tan çıkalım. Minus çok düşük miktar girdiriyor. Towers vardı. Daha öncesinde Towers oyununu çok oynadım. Towers'ta arkadaşlar 1 milyon coin oluyor? 1 milyon coin bir virüs. Gidebileceğimiz maksimum kademeye kadar ben deneyeceğim. Zaten arkadaşlar uygulamayı bizler uzun süre önce bırakmıştık. Kullanma sebebimiz airdrop listelenmesi durumunda dediğim gibi coin'den hak sahibi olacağız. Ve bilgilendirme videosu çok istiyordunuz arkadaşlar.
Yorumlardaki linkten kayıt olduğunuzda size ücretsiz promosyon veriyor. Bununla direkt olarak başlayabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar burada bir tane virüs var. Virüsü bulmadan gidebileceğimiz maksimum kademeye kadar çıkacağız. Bakın almak dersem 2.225, yani hemen hemen 2'ye katladık. Bunu da bilirsek 3 katı. Bakın 3.'yü seçiyorum. 3 katının şerefine 3'te de kazandık. Burada 4 katı 4'ü seçeceğim. Bakın en sağa seçiyorum 4. Umarım bunda virüs de olmaz. Bakın virüs olmadı. Seviye 6'ya geldik. Artık durumlar kritik arkadaşlar. Yani 5.35x'e çıkartıyor. Almak diyorum. Çok fazla maceraya girmeye gerek yok. 1WIN token'ımızı ufak miktarda katladık. Sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 38.3 milyon 1WIN token'ım oldu. Bakın arkadaşlar şehir kısmında şurada bir yer geldi. Bu gidebildiği kadar gidiyor. Fakat bunun olayını bilmiyoruz. İşletmeler kısmını ben gömeceğim. Bilgisayar kulübünü burada yükseltiyorum. 14 milyon daha istiyor. 6 milyon, 2,5 milyon, 1.6, 1.4 seviyelerini yükseltiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yapı kısmımızı da yükseltelim. Burada ne diyor? Talep edin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Web 2 airdrop'unda biraz daha hak kazandık. 725 oldu. Orada talep edin butonu geldi. Bakın 30 tane daha kazanç elde ettik. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar yavaş yavaş kasabilirsiniz. Onun dışında 1WIN token'da listeleme bekliyorsanız dediğim gibi arkadaşlar listeleme uzun bir süre önce gelmesi bekleniyordu zaten, gelmedi. Hala daha bekliyoruz arkadaşlar. Mutlaka kanalı takibe alın. Hemen listeleme geldiği zaman nasıl çekilir, nasıl olur kanalda paylaşıyor olacağım. Halihazırda arkadaşlar biz 1xBet sitesini kullanıyoruz. 1xBet sitesinin linkini de yorumlar kısmında sizlere bırakacağım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.